Psikopat bir kadın
Tamam.
Psikopat.
annesinin cenazesinde tanımadığı bir adamı görür.
Evet.
Tamam.
Birkaç gün sonra kız kardeşini öldürür.
Şöyle işin içinde bir kıskançlık var mı?
Hayır.
Aldatma var mı?
Hayır.
Gördüğü adam kız kardeşinin sevgilisi falan
Main,
Hayır.
mı?
main karakterimizin psikolojik bir rahatsızlığı bulunmakta
Seri katil var mı Emir?
Dedi ya.
Belirtmemişler. Psikopat yazmış. Hayır.
Tamam.
Ya öyle bir nesil.
Annesi intihar mı etmiş?
Önemi yok abi.
Annesinin ölümünde gördüğü adamın bir suçu var mı?
Heh, onu soracaktım ben de.
Hayır. Yani önemi yok.
Gördüğü adam tehdit mi ediyor kadını?
Hayır. Hayır.
Gördüğü kişi gerçek bir kişi mi?
Gerçek bir kişi.
Bizim
Tamam.
Kimi öldürüyordu bu adamı?
Gördüğü adam suçlu bir adam mı?
Hayır.
Tamam. Annesinin bir suçu var mı?
Hayır.
Kadın psikopat.
Emir, gördüğü adamın bir ilgisi var mı?
Çok özür dilerim.
Kadın adamı gördükten
Basit bir soru mu?
Basit.
sonra kardeşini öldürmeye karar veriyor mu?
Evet. Yani evet.
O an karar veriyor ve öldürüyor.
Adamın görünüşüyle
Daha
sonra- Ne?
alakalı bir şey mi? Görünüşüyle alakalı bir şey mi?
Evet, kısmen.
<laughs> Kadın adamı gördüğünde sinirleniyor mu?
Hayır.
Mutlu mu oluyor?
Evet.
Beğeniyor mu?
Kadın
Evet ama sonunda ya. Evet.
Ne?
Beğeniyor mu?
Beğeniyor evet.
İkisi
Nuri hocam.
Adamı tanımıyordu değil mi?
Ha.
Yok.
Bir daha görmek için yapıyor.
Adamın dibisin be. Bravo.
Nasıl ya?
Toparla.
Bu ne saçma.
Bu kadar aptalca bir şey
Cenazede görüyorum.
Hiç tanımadığı bir adamı görüyor. Annesinin cenazesinde.
Tekrar kız kardeşini gelsin
Tekrar cenazeye gelince görürüm diye kız kardeşini öldürüyor.
Berbat ötesi bir hikaye ya.
Bir şey söyleyeceğim, çok saçma.
Nuri.
Kız kardeşim hayatta
Çok kötüymüş.
İyiydi.
Ne o ya?
Abi bilemedin, Nuri hocam bildi.
Fena saçma.